Gönül metin olsun. Namizaç oldu beden, olsun gönül bari metin. Diz çöken salhorde, aslana hücum eyler cebin. Çun samumi satfetin girmiş mizacım mülkine. Fahurucul eşkale fina ya ilahel alemin. İhtilaf-ı hadisat cismi meğer tahrip eder. Nazm-ı cisme vaz-i tertip eyledin kanun emin. Hatmi destandır şuru et tazelensin hil atim. Bendeki asar-ı kudret aktı hükmündür senin. Barigâhı heybetinde kemterin hükmü ne ola? Cümleten erkan-ı fıtrat desti kudret ma'utin. Vadi-i muhtarda serkeşlik edip geçmiş isem, senden ister kamını bir imtiyaz halvet nişin. Kudretin miktarına bir zerre arş-ı müsteva, nakşının hoş levhasından bir varak ruy-i zemin. Neşe-i aşkınla gerçi hastalık hissetmedim. Döndüler etrafıma tesir için hep nazenin. Mülk-i dilde inhiraf olsa ne gamdır ey Rahim. Dudi ahı şemsinin ersin sana pestir hemin.